Merhaba arkadaşlar. 8. sınıf üslü ifadelerle ilgili daha önce yayınlanmış LGS çalışma sorularının devamıyla karşınızdayım. 73 numaralı sorudan devam edelim. Emre, marangoza gidip belirli bir ücret ödeyerek tanesi 8 lira olan özdeş küp şeklindeki tahtalardan yeterli sayıda almıştır. Bir küp şeklindeki tahtaların her birinin kalınlığı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 santimetredir. Emre aldığı tüm kare tahtaları aralarında boşluk kalmayacak şekilde üst üste koyarak yüksekliği 5 santimetre olan kare prizma şeklinde bir yapı elde etmiştir. Evet. Şunları birleştirmiş. 5 santimetrelik bir yapı elde etmiş. Emre aynı ücret karşılığında tanesi 5 lira olan özdeş daire şeklindeki tahtaları alıp aralarında boşluk kalmayacak şekilde üst üste koysaydı bu yapının yüksekliği kaç santimetre olur? Şimdi arkadaşlar Emre ne kadar para harcamış önce onu bulmamız gerekir. Ne kadar para harcadığını bulmamız için bu 5 santimetre yüksekliği bir tanesinin yüksekliğine bölerek, yani 5'i 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'e bölerek kaç adet tahta parçası aldığını bulmamız gerekiyor. 10 üzeri eksi 3'ü yukarıya alırsak 5 bölü 2 çarpı 10 üzeri 3'tü. O da 1000'dir. Bununla bunu sadeleştirirsek 500, 5 kere 500, 2500. 2500 adet tahta parçası almış. Bunu 8 ile çarpıyorum. 2500'ü 8 ile çarpıyorum. 2500'ü 8 ile çarpınca bulduğum sayı benim harcadığım paradır. Şimdi aynı parayı tekrar harcayarak tanesi 5 lira olan özdeş dairelerden alacakmış. O zaman bir de bunu 5'e bölersek kaç tane şu yuvarlak yani silindir şeklinde olanlardan alabileceğini bulmuş oluruz. Dolayısıyla burası 500 olacaktır. 500 ile 8'i çarpınca 4000 adet bundan alacaktır. Şimdi bir tanesinin kalınlığını da burada biliyoruz zaten. 5 çarpı 10 üzeri eksi 3'tür. Bunu 4 çarpı 10 üzeri 3 ile çarparsak, yani 4000 ile çarparsak, şunlar üstleri aynı oldu, tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. 10 üzeri 0 eder. Yani 5 kere 4 20 santimetrelik bir yüksekliğe sahip olmuş olur. Cevabımız Deniz seçeneği oldu. 74. İki farklı atölyede koruyucu maske üretilmektedir. Birinci atölyede her biri saatte 4 üzeri 3 adet maske üreten 2 üzeri 4 adet makine vardır. İkinci atölyede her biri saatte 2 üzeri 7 adet maske üreten 4 üzeri 2 adet makine vardır. 8 saat sonra birinci atölyede üretilen maskelerin 16'da 1 Edirne'ye, ikinci atölyede üretilen maskelerin 32'de 1 de Eskişehir'e gönderilmiştir. Buna göre hangisi yorum yapılabilir? Şimdi birinci Atölyeden bahsediyoruz. Ne kadar var? Bir tane makine ne kadar üretiyor? 4 üzeri 3. Kaç adet var? 2 üzeri 4. O zaman 2 üzeri 4 ile 4 üzeri 3'ü bir çarpalım. Bu bir saatte üretilen maske adedidir. Yalnız 8 saat sonra dediği için bir de 8 ile çarpalım. Bunun da arkadaşlar 16'da birini alacağız. 16'ya bölelim. Evet, bu işlemin sonucunu bulalım. Hepsini 2 tabanına getirelim. 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 6 olur burası. Çarpı 2'nin küpü bölü 2 üzeri 4. Şu 2 üzeri 4'ler sadeleşirse 2 üzeri 9 adet Eskişehir'e gönderilmiş. Birinci atölyeden. Şimdi aynı şeyi ikinci atölye için yapalım. İkinci atölyede 2 üzeri 7 adet üretiyormuş bir makina. Toplam makine adet sayısı 4'ün karesi. Bir de 8 saat dediği için 8'e çarpıyorum. Bölü, bu defa 32'ye böleceğim. 32 tanesi Eskişehir'e gönderilmiş. Şu 2 üzeri 9 Edirne miydi arkadaşlar? Edirne'ydi. Eskişehir dedim galiba. Bu da neye bölecektik? 32 idi. Bu da Eskişehir'e gönderilen miktar. Peki yapalım, 2'nin kuvvetlerine çevirelim. 2 üzeri 7 çarpı 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 3 bölü 2 üzeri 5. Yukarısı 2 üzeri 14 bölü 2 üzeri 5'ten yani 2 üzeri 9 çıkıyor bu da. O halde ikisinin de miktarı aynı çıktığı için şıklardan hangisidir? Bursa seçeneği olduğunu görüyoruz. İkisinde de eşit bir sayıda maske gönderilmiştir diyor. 75 numaralı soruya bakalım. Bir televizyon kanalında reklam süreleriyle birlikte 2 üzeri 7 dakika süren salgın hastalıkları konu alan bir belgesel yayımlanmıştır. Her 2 üzeri 4 dakikalık yayından sonra 4 dakikalık bir reklam yayınlandığına göre belgesel boyunca kaç defa reklam yayımlanmıştır? Şimdi kanal 2 üzeri 7 hesaplanabilir bir değer. 128 dakika. 2 üzeri 4 de hesaplanabilir. Bu da 16 dakika. 4 dakikada zaten 4 dakika diye verilmiş. Yani bu şöyle gidiyor. 16 dakika belgesel, sonra 4 dakika reklam. 16 belgesel, 4 dakika reklam. 16 belgesel, 4 reklam. 16 belgesel, 4 reklam. Şimdi bakın bunların toplamı ne? 20, 20, 20, 20. Bakın kaç oldu? 1, 2, 3, 4. Şu 5, 100 oldu şu anda. Şu 6. Ne oldu arkadaşlar? 120'ye geldik. Sonra da 8 dakika bir yayım olacak. Belgesel yayınlanacak ve bitecek. Sonu 16 olmayacak. Yani toplamda reklam süresi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 adetle Bursa seçeneği oldu.
76 numaralı soruya bakalım. Yukarıda ölçüleri verilen bir evin balkonu şekildeki gibi özdeş fayanslarla kaplanacaktır. Buna göre balkon için kaplanacak fayans sayısı aşağıdakilerden hangisiyle gösterilemez? Şimdi fayans sayısını bulmak için balkonun alanını, yani bu ikisini çarparak alanını buluruz. Bir tane fayansın alanına bölersek zaten cevaba ulaşmış oluruz. Peki bölelim, balkonun alanını önce yazalım. 9'un küpüyle 8'in 4. kuvvetini çarpacağız. Fayansın alanı da 2'nin 4. kuvvetiyle 3'ün karesi. Bunları 3'ün kuvvetine getirebiliriz. 3'ün kuvvetine getirelim. 3 üzeri karesi olduğu için 6 çarpı. Bunu da 2'nin kuvvetine getirelim. 2 üzeri 12 bölü. Bu zaten 2'nin kuvveti. Bu da zaten 3'ün kuvveti. Bölmeleri yaparken üstler çıkarılır. 3 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 8. Peki şıklara bakalım. 3 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 8 A şıkkında var. Ama Denizli şıkkı olmadığı zaten görülüyor. 3 üzeri 8 yok bizim cevabımızda. Diğer şıkları da kontrol ederseniz arkadaşlar zaten olacağını görürsünüz. Bir sonraki soruya bakalım. 77 numaralı soruya. Sarı çark 6 eş parçaya, turuncu çark 8 eş parçaya ayrılmış. Merkezleri ortak olan ve aynı anda farklı yönlere dönen iki çark verilmiş. Dıştaki turuncu çark saat yönünde, içteki sarı çark saat yönünün tersine dönmektedir. Dönme işlemi gerçekleştiğinde gelen sayılardan küçük olan tabana, büyük olan üste yazılarak üslü sayılar oluşturulmuştur. Çark 100 derece döndürülürse elde edilen sayı nedir? Şimdi 100 derece döndürülürse bir defa önce turuncudan başlayalım. Şimdi turuncu çarkın kaça bölündüğünden bahsediyor bize arkadaşlar. Özür dilerim. Evet. Turuncu çarkın kaça bölündüğünden bahsediyor. Turuncu çarkın arkadaşlar 8 parçaya bölündüğünden. O zaman 360'ı 8'e bir bölelim. 45 derece çıkar. Yani her bir bölüm iki turuncunun, yani iki sayının, iki farklı sayının yazdığı bölümden diğer bölüme geçmesi için 45 derecelik bir açı lazım. Peki ne kadar döndürülüyor çark? 100 derece. O zaman 100 derecede kaç tane var 45'ten? 2 tane var. 2 tane 45 90 eder. Bir de 10 derece var. Şimdi saat ne tarafa dönüyor ona bakalım. Pardon, çark ne tarafa dönüyor? Ne diyordu? Saat yönünde dönüyor. Yani bu tarafa dönüyor. Şimdi çark bu tarafa doğru dönmeye başladığında ne olacaktır arkadaşlar? O zaman 3 rakamı buraya atlayacaktır gibi devam edip gidecektir. Peki kaç bölme geçeceğiz? Unutmayın, 2 bölmeye atlayacağız. 3. bölmede duracağız. Yani 3 buraya gelir. 45 derece geçer. 1 gelir buraya. Yine 45 derece daha geçer. O zaman eksi 4'ün ortalarında şuralarda bir yerde siyah uç görünmüş olur. Yani eksi 4 olur turuncuda.
Şimdi aynı şeyi sarı çark için yapalım. Sarı çark kaç parçaya bölünmüş? 6 parça. O zaman 360 dereceyi 6'ya bölersek arkadaşlar 60 derece buluruz. Yani şu kısım 60 derecedir. Dolayısıyla bu saatin tersine dönüyor. Saatin tersine dönüyorsa burayı geçecek 60 derece. Burayı geçemeyecek çünkü 100 derece toplamda ilerliyorduk biz. O zaman 3'ü bulacağız. 3'te kalacak yani bu siyah uç 3'ü gösterecek. O zaman turuncu da eksi 4, diğerinde 3 vardı. Küçük olanı tabana yazdık. Büyük olanı da üste yazdığımızda eksi 64 ile deniz seçeneği olarak hesaplamış olduk. 78 numaralı soruya bakalım. X metre cinsinden pozitif bir tam sayı olmak üzere 2 üzeri x metre uzunluğunda bir tel 10 kez tam orta noktasından 2'ye katlanıyormuş. Üçüncü katlama sonucunda elde edilen telin uzunluğu metre cinsinden bir tam sayı ise 10. katlamada elde edilen parçalardan bir tanesinin uzunluğu en az kaç metre olabilir? Şimdi yazalım buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Sanırım şöyle olması lazım. Üçüncü katlamada dikkat edelim. Tam sayı olacak. Değil mi? Üçüncü katlamada metre cinsinden bir tam sayı. Şimdi burayı 4 yapalım. Yani 2'nin karesi düşünelim. 2'ye katladığımızda 2 santime düşer. Tekrar 2'ye katladığımızda 1 santime düşer. Tekrar 2'ye katlayınca 1 bölü 2'ye yani 2 üzeri eksi 1'e düşer. 2 üzeri eksi 2'ye düşer. 2 üzeri eksi 3'e, 2 üzeri eksi 4, 2 üzeri eksi 5, 2 üzeri eksi 6 ve 2 üzeri eksi 7'ye düşer. Neden böyle bir şey 4'ten başladım onu da söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar tam sayı olarak 2 üzeri 0 olması gerekir en küçük. Dolayısıyla cevabımız 2 üzeri eksi 7 ile Bursa seçeneği olur. 79 numaralı soruya bakalım. Aşağıda 2 üzeri 5 cm uzunluğunda bir demir tel verilmiş. Bu tel önce iki eşit parçaya bölünüyor. Bakın burası 32 santimdi, 16, 16 diye bölmüşler. Sonra parçalardan biri ile kenar uzunlukları tam sayı olan bir kare, İkincisi ile uzun ve kısa kenarları birer tam sayı olan dikdörtgen oluşturulur. O zaman bunun kare ise kenarları 4, 4, 4 olacaktır. Şimdi soruyu bir okuyalım da devamlı. Buna göre oluşturulabilecek kare ve dikdörtgen alanları santimetre cinsinden toplamı en fazla kaç olur diyor. O zaman bunun alanını arkadaşlar 4, 4, 4 diye seçtiğimizden dolayı 16 santimetre kare buluruz. Bunun kenarlarını nasıl seçmeliyiz? Unutmayalım, çevresi 16.
Şimdi çevresi 16 ise bu kenarları birbirine yakın seçersek alanı büyür arkadaşlar. Dikkat edin. Şimdi çevresi 16 ise şu iki kenarın toplamı ne olması gerekir? 8 olması gerekir. 16'nın yarısı olması gerekir. Neden? Çünkü şu parça ve şu parçanın toplamı ile şu parça ile şu parçanın toplamı eşittir. Dolayısıyla ben 2'ye bölersem 16'yı şu uzun kenarla kısa kenarın toplamını bulmuş olurum. O halde iki sayının toplamı kaç edecek? 8 edecek. Şimdi birini 7, birini 1 alsak alanı ne olur arkadaşlar? 7 kere 1'den 7 olur. Ama biz alanı mümkün olduğunca büyük yapmaya çalışıyoruz ya. O zaman sayıları birbirine yakın seçmeye çalışırız. Hocam 4 4 seçelim. En yakın 4 4 olurlar toplamları 8 eder. Yalnız o zaman kare olur bu şekil. Ama bize soruda dikdörtgen olduğundan bahsediyor. Dolayısıyla birini 5, birini 3 alabiliriz. Toplamları, çarpımları 15'tir. O halde 15 ile 16'nın toplamı alanları en fazla 31 santimetre kare olacaktır. 80 numaralı sorudayız. Özdeş buzdolabı poşetlerinin 100 tanesinin kütlesi 1 gramdır. Mine Hanım her bir buzdolabı poşetine 250 gram garnitür koyarak 10 paket hazırlamıştır. Buna göre dolu olan 10 paketin toplam kütlesinin gram cinsinden ifade eden ondalık gösterimin çözümlenmiş hali. Şimdi poşetlerin 100 tanesi 1 gramsa bir tanesini bulmak için 1'i 100'e böleriz. Dolayısıyla 1 bölü 10 üzeri eksi 2 diye 10 üzeri 2 diye ifade ederiz. O da 10 üzeri eksi 2 olarak ifade edilebilir. Bu bir poşet arkadaşlar. Şimdi 10 üzeri yani 1 bölü 100 ile arkadaşlar 250 gram da garnitür koyuyor içine. Onu toplayalım. Ne eder? Hatta şöyle toplayayım daha kolay olsun. Arkadaşlar şöyle yap toplayayım. Bu arkadaşlar şöyle de ifade edilebilir. 10 üzeri eksi 2. Şu şekilde ifade edebiliriz 10 üzeri eksi 2'yi. 0,01 diye ifade edebiliriz. O zaman 0,01 ile 250'yi toplarsak 250,01 buluruz. Bu bir paketin kütlesidir. Bir de bunu 10 ile çarpacağımız için virgül nereye kayacaktır 10 ile çarpınca? Şuraya kayacaktır. Bunun çözümlenmiş hali şöyle olması gerek. Evet. Yani 2500,1. Bunu çözümlerken arkadaşlar burası 10 üzeri 0 ile çarpılmalı. Bu 10 üzeri 1 ile.
5 10 üzeri 2 ile 2 de 10 üzeri 3 ile çarpılmalı. Bakalım. 2 10 üzeri 3 ile çarpılmalıydı. Unutmayalım. Şu olamaz. Şu olamaz. 5 de 10 üzeri 2 ile çarpma. Bu da oldu. 1 ne ile çarpılmalı arkadaşlar? 10 üzeri eksi 1 ile. Cevabımız Bursa seçeneği oldu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Hoşça kalın.